Efendim baba.
İyi miyiz? Bir pürüz kaldı mı?
İyiyiz, iyiyiz. Sildim görüntüleri ama başımız ağrıyacak mı ondan emin değilim.
Ya kurtulmuş kız senin elinden. Bulursun bir yol. Senin adın Mert.
Tabii bildiğim kadarıyla benim adım Mert.
Ne demek o şimdi?
Coşkun diyorum baba, ne diyeceğim Coşkun. Bu sıralar gerçek ismimle ona taktım kafayı.
Sen benim oğlum Mert'sin. Gerisi önemli değil. Keşke şu kayıtları silmeden önce seyredecek vaktin olsaymış. Belki Coşkun için bir ipucu bulabilirdik o zaman.
Yok zaten silmeden aldım görüntülerin kopyasını. Şimdi onlara bakacağım.
Aslanım benim, sen bilirsin işini.
Bir şey çıkarsa görüntülerden ararım, ben sana haber veririm. Tamamdır. Hı hı. Ha siktir. Sarp.
Oo, kapılarda karşılanıyoruz. Çok mu acıktın?
Hı hı. Hoş geldin. Ne haber?
İyi sen?
İyi. Ben bir ellerimi yıkayayım geleyim.
Tamam, çayını koyuyorum ama soğutma.
Tamam.
Efendim?
Haberi duydun mu?
Ne haberi o?
Oho, ayakta uyusan Yusuf müdür hastaneye kaldırılmış.
Hadi canım.
Esra haberi yapmış bile. Müdür çatışmaya girmiş deniyor. Ama basından saklanıyor tabii. Rutin sağlık kontrolleri deniyor.
Ne diyorsun sen ya? Dur hemen bakıyorum bir dakika. Mert, bilgisayarını kullanabilir miyim?
Ne altlar karıştırıyorsun sen Sarp?
Bu kadın kim ya? Sarp sen ne yapıyorsun? Bu görüntülerin Mert'in bilgisayarında ne işi var ya?
Çıkamadım bir banyodan.
Niye gerginsin sen gazeteci kız?
Yo. Nereden çıktı o?
Öyle mi diyorsun?
Yani sen de pek normal sayılmazsın aslında. Sanki böyle bir şey söylemek istiyorsun da söyleyemiyormuşsun gibi.
Yok, yok öyle bir şey. Sen çıkar bakayım ağzındaki baklayı, bir şey var sende.
Var aslında bir şey.
Neymiş?
Biraz önce öğrendim.
Neymiş o?
Yusuf müdür hastanede diyorlar. Çatışmada yaralanmış. Bir gazeteci arkadaşım söyledi şimdi. Doğru mu? Var mı yani aslı?
Yorum yok, söyleyemem.
Ama var bir şey değil mi? Rutin kontrol falan değil, yalan yani.
Yalan mı değil mi söyleyemem gazeteci kız.
İyi öyle olsun. Ben de bir ellerimi yıkayayım başlamadan. Çayın soğudu, istiyorsan yenisini koy.
Eylem.
Sarp benim.
Eylem biraz yüksek sesle konuşur musun? Duymuyorum.
Ya konuşamam, duymuyor musun?
Hem niye kısık sesle konuşuyorsun ki?
Ya şimdi bırak, neden kısık sesle konuştuğumu da dinle. Acil buluşmamız lazım Sarp.
E şimdi söyle, ne oldu?
Ya Sarp çıldırtma insanı. Görüşmemiz lazım, hayati olabilir. Neredesin söyle, geleceğim.
Tamam gel. Otoparktayım hadi.
Tamam geliyorum, bekle.
Efendim? Ne oldu dedin?
Yusuf müdür kendine geldi diyorum. Hadi gel hemen. Çok iyi durumu.
Ha bak. Tamam bu güzel haber işte. Geliyorum hemen. Acil çıkmam lazım.
Acil çıkmam lazım.
Hadi benim de.
Hazır mısın?